Merhaba arkadaşlar, Gocuk TV kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Orhun YÖRGÜÇ. Bugün yengeç kadın nasıl tavlanır ona bakacağız. Buyurun bakalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Otursan.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ne olsun, aynı.
Kolay bulabildin mi burayı?
Yani evet, kolay bulabildim. Tabii.
Nasıl yani? Nasıl? İyi mi?
İyi, iyi gidiyor.
Her şey.
Aynı. Senin nasıl gidiyor?
Seni görünce bir heyecanlandım da konuşamadım.
Öyle mi? <laughs>
Yani. Ben sana bir şey vereceğim.
Ya, ne vereceğim? Dur kapat, bir dakika dur, kapatayım gözlerimi.
Kapat.
Tamam.
Kapat.
Açayım mı?
Aç.
Aa! Ay çok güzel ya.
Ben yaptım.
Peçeteden yapmış bir de ya.
Param ona yetti. Bak, bedava peçete var ya burada.
Aa, <laughs> Allah. Çok teşekkür ederim ya. Hiç gerek yoktu böyle şeylere. Çok sevindim.
3 gün sonra ne yapıyorsun?
3 gün sonra bilmem, pek planım yok şu anda.
Ha, yok mu?
Ha, niye sordun ki?
Ya hani belki bir şeyler kutlarız falan diye.
3 gün sonra.
Evet. Hani senin doğum günün ya. Bir şeyler yaparız.
Aa evet, 3 gün sonra. Doğru ya. Unutmamışsın. Ay çok sevindim ya.
Ojelerin ne güzel senin ya.
<laughs> Ay teşekkür ederim.
Ya gözlerin de çok güzel bakıyor.
Aa, ya ya teşekkür ederim.
Gözlerinin rengi de çok güzel. Ya zaten siyah ve uzun saç favorim yani.
Ha öyle mi?
Çok çok yakışıyor. Esmer hatunlar zaten hani ayrı bir şey.
Çok teşekkür ederim ya.
Yani yüz hatların falan çok güzel.
Beğendin mi? Ay, teşekkür ederim.
Yani
Ay, şımartıyorsun ya beni böyle.
çok güzelsin.
Teşekkür ederim.